KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere tamamen yatırımsız sadece BİTEXEN borsa sitesine kayıt olarak para kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Ve sitenin linkini aşağı açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane isim soy isim, sonrasında bir tane e-posta adresi, iki tane güvenlik şifresi ve referans kodunu da girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Sonrasında dostlar, siteye giriş yaparken sizlerin e-posta adresinize bir tane doğrulama kodu geliyor ve ona girdiğiniz zaman da otomatikman zaten sistem üzerinde giriş yapmış olacaksınız. Buradan doğrula kısmına bastığınız zaman zaten otomatikman dediğim gibi siteniz açılacak. Şimdi tekrardan açılmasını bekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi onay işlemi tamamlandı dedi. Tekrardan sitemize giriş yapıyorum. Sonrasında dostlar, buradan ana sayfaya geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi kayıt olan herkese 5 tane BTX coin veriyor ve şu anda da değeri zaten 6 lira dostlarım. Yani o yüzden dediğim gibi bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var ve ücretsiz bir şekilde de zaten çekme hakkına sahipsiniz. Yani hiçbir şekilde yatırım yapmanıza gerek yok. Ama ondan öncesinde mutlaka sizlerin tabii ki KYC onayı yapmanız gerekiyor. Onu da şu şekilde yapacaksınız dostlarım. Buradan görmüş olduğunuz gibi hesap doğrulandı diyor ama sizde doğrulanmadı olarak gözükecek. Buraya tıkladığınız zaman sizlerden bir tane isim soy isim, sonrasında cep telefonu numaranızı istiyorlar. Sonrasında kimlik fotoğrafınızın ön ve arka yüzünü çekmeniz gerekiyor. Sonrasında adres onayını da zaten E-Devlet üzerinden alıp buraya yapıştırmanız gerekiyor. Ve müşteri tarama formunda da sizlere birkaç tane bilgilendirme için soru soruyorlar. Onları da cevapladığınız zaman otomatikmen KYC onayını doğrulamış olacaksınız. Ve sizlere dediğim gibi 5 tane BTX coin verecek ve onu da dediğim gibi ücretsiz bir şekilde çekme hakkına sahip olacaksınız. Başka da zaten yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Sonrasında buradan hesabım kısmına geldiğiniz zaman zaten burada BTX coin'i görüyorsunuz. Burada 5 tane BTX coin olacak. Sonrasında al sat yaparak da zaten buradan dediğim gibi detaylı bir şekilde satabilirsiniz. Eğer yatırım yapmak isterseniz burada zaten birçok coinler mevcut. Eğer isterseniz de zaten buradaki coinlerden satın alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin, sonrasında ADA var dostlar. Akrep diyor, Algo diyor, Alice diyor, Alpa, Ankara Coin. Yani buna benzer bayağı bir coin var. Dediğim gibi eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki coinlerden satın alabilirsiniz. Ethereum, Bitcoin, Dogecoin, TRX hepsi mevcut zaten. Dediğim gibi eğer al sat yapmak isterseniz de buradan spot kısmından yatırım yapabilirsiniz. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.